Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni karakterimizi yapacağız. Hemen şöyle ayarlayacağız. Kız mı erkek mi? Tabii ki de erkek. Random alla basmayacağım çünkü ona basınca ölüyorum. Burada işte boy ayarlama falan. İşte böyle 9 falan. Ama ben 5'e getireceğim. En normali çünkü bu. 7 mi ya? Küçüğü 10 olduğu için 5 6 mı yapsa? 6 olsun hadi. Arkadaşlar bir de şöyle şeyler var. Bakın gördüğünüz gibi şunun şuralarına bakın. Şuralarına, şuralarına, şuralarına. Bak hiçbir şey yok. Biraz kızardı. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Biraz gitti. Biraz böyle gözlerine altına çizikler geldi. Bu şeyi şeyde kullanıyorlar ya. Söyleyemem de ki Ö ile başlıyor. Ö harfiyle başlıyor. İnşallah onda YouTube telif atmaz. Telif yeme inşallah. Vallahi hayat. İlk önce saçını ayarlayalım. Bu erkek olacak. Yani gördüğünüz gibi buraya. Neden? Yani burada işte. Bu saçı bok gibi olmayacak. Tabii ki de Naruto. Naruto mu yapsam lan? Ben saçının rengini nasıl ayarlayacağım? Saçının rengini ayarlamak istiyorum ben bu çocuğun. Çocuğun. Çocuk. Çocuk. Çocuk bizimdir. Çocuk ki bobuki. Çocuk. Naruto ki. Bırakın hemen. Allah'ım yemin ediyorum. Ah, alt tarafı bir GTA Vice indirmişim be ya. Bu ne ya? İbiş horozu gibi. Arkasına yapmayacağım. Bu kız değil. Abi Allah'ım. Yok yok ben gülemem. Portakalı soydum, başucuma koydum. Duma duma ben bir yalan uy. Dur.
Tamam. <laughs> Şaka şaka. Yeşil olsun hadi. Ama buna şey şu renk olsun ya. Burada ben bunların <laughs> videosunu çekeceğim ya. Arkası nasıl olsun? Arkası biraz karamsar olsun. Bu ne? Hı. Bu ne? Ha, arkası bembeyaz. Boş ver. Böyle ola haya. Şöyle olsun mu? Dın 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 dın. Ben bunun filmini çekerim yemin ediyorum. Sece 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 sece. Hani sece sece vardı ya gülme. İyice. Abi ya bu gözü çok seviyorum. Abi şu oyunda en sevdiğim gözlerden biri bu. Biri bu. Diğeri ise bu. Bir tane daha var. O da böyle göz mü varmış? Oha! Mükemmel! Yok pembe değil. Yok. Yok. Böyle olsun. E ben bu işten ne bu anladım? Bu mu olsun? Oha, anime gözü. Bana ne? Bu tip olsun. <laughs> Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Oh shit. Oh shit. Masmavi. Masmavi. Masmavi gözleri. Masmavi. Masmavi. Nasıl ağız olsun? <laughs> Tamam, ağzı da seçtik. Evet. <laughs> Üstüne etiket yapıştırmışlar gibi. What the fuck? Oha. Hayır.
Uyan lan. Ne yapayım ben? Abi şu maskeleri kullansam mı ben bir ara? Bir ara ben kullanacağım bu. Oğlum benim elime bu kadar güç vermeyecektiniz lan. Ula şimdi video tuvaletinde mi gelir ya? Videosa videoda da mı gelir ya? Çaktırma. Neyse al şu parayı git. Ha? Ha. Şaka şaka, hiçbir şey olmadı. Havuç. Havuç. What the fuck? Şimdi herkes teori uyduracak götünden. Para dedi, bilmem ne dedi, al şunu dedi, git dedi diye saçma sapan benim hakkımda teoriler yapanlar olursa o adreslerini verin, onlara baskına gidiyorum. Baskına gideceğim. Doktor Strange olsun. İçisi yeşil olsun. Bu çocuk yeşile aşık olsun. Yeşil, yeşille bütünleş. Yeşille bütünleşsin bu çocuk. Din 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 din. Ne var? Ne var? Din. Yok ya. Yok ya. Tamam böyle olsun. Yeşil ile bütünleşmiş. Yeşil. Yok biraz karamsar olsun. Yok böyle de olmadı. Altı mavi olsun bura. Bir yerde mavi olsun değil mi lan? Ama ayakkabıları zimciye olsun. Zimciye. Bu ne? Elime. Oh shit. Yeşille bütünleşecek dedim ben bu çocuğa. Bu çocuk yeşille bütünleşecek. Yeşil bu çocuğun doğasında olacak. De ben buna şey istiyorum. Kulak. Kulak nerede bulabileyim? Nerede kulak? Bokunu da çıkarmayalım. Abi o bu oyuna neden bu kadar çok şey getirdiniz? Ha tamam, sıra adını koymada. Adım Mehmet. Mehmet abi. Mehmet abi.
Tabi oğlum saçmalama. Bu bildiğin doğa amına. 7. 7 star. 7 star ne demek ya? 7 numara. Friend angry. Friend angry. Sinirli. Dur karakterin bir de o karakterin bir de şeyi mi var, yaşı mı var lan? Oğlum o yaşını nereden belirliyoruz? Allah Allah. Bu videoyu %100 hiç kimse izlemeyecek. <sighs> Gecenin köründe yaptığım iş dedik. Ay başlayayım ama ben. Karakterimiz bitmiştir. Ta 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 bum. Bunda karakter yerimize dur burada değil. Konnichiwa yerlerini geç. Money money money. Zindana yeni biri geldi. Tamam. Arkadaşlar daha çok bu zindana birilerinin gelmesini istiyorsanız like atın. Çünkü bir dahaki videoda bunu değiştireceğim. Bunu başka bir karakteri yapacağım. Başka bir insan yapacağım. İnsan bile yapmayacağım. Canavar yapacağım. Tabii ne isterseniz. Bay bay.